Ünlü şarkıcı ve model göğsünü yaktı. İngiliz model ve şarkıcı Myleene Klass saç düzleştiricisini elinden düşürünce göğsünü yaktı. İngiliz şarkıcı ve model Myleene Klass saç düzleştirme cihazını elinden düşürünce göğsünü yaktı. Ünlü isim kazadan sonra göğsünün üzerinde oluşan yaranın üzerine buz koyarken çektiği fotoğrafı sosyal medya hesabından paylaştı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.